Ne yapıyorsunuz siz böyle? Ne güzel topunuz var sizin. Aa, içinde ne var onun, bakabilir miyim? Hii, çok güzel. Peri topu mu bu, ne böyle? İçinde peri kanatları var. Sihirli falan mı bu? Aa! Asel gel. Aa, zil çaldı. Bakalım kimmiş? Bir saniye bekle. Sen mi bakacaksın kapıya? Hadi gel bakalım. Gel aç bakalım. Kim gelmiş? Aa, kim? Aa, kimse yok. O ne kapıda sen? Dur bakayım. Gel dur bakalım. Aa, kim getirdi bunu bize? Aa, bu ne böyle çocuklar, bakar mısınız? Küçücük yumurtalar. Aa, inanmıyorum. Bana da verin, bana da verin, <laughs> bana da verin.
Bak ne güzel.
Aa, evet. Küçücük bu yavrusu mu ne ya? Ay, el kadar çok tatlış.
Evet.
Asel. Kim getirmiş olabilir çocuklar? Sakın bilmediğimiz bir yerden gelen yiyecekleri yemiyoruz, tamam mı? Sihirli falan olabilir mi sizce?
O ses ne?
Ne sesi? Aa, o ne biçim ses geliyor? Hadi bakalım mı ne sesiymiş acaba? Aa, onları koy istersen, şuraya koy da gidip bakalım. Ne sesiymiş arkadaşlar? Aa, çok korkunç bir sesler. O ne? Aa, bu ne, dondurmacı Rod gelmiş. Çocuklar gördünüz mü? O yumurtalar dondu. İnanmıyorum. Git buradan. Git buradan, gelme. Tamam tamam, vereceğiz senin yumurtalarını, vereceğiz. <laughs> Gelme buraya. Gelme buraya. <laughs> 4 tane kolu var dondurmacı Rod'un ya, inanmıyorum. Çocuklar tamam tamam, dondurmacı Rod gelme. Aa, Asel koş koş koş, yakalayacak. <laughs> Hayır hayır, tamam tamam, yumurtalarını veriyoruz ya. Aa, yumurtalarını birisi zilimize basmıştı. Aa, gelme gelme, tamam bak. Ay! <laughs> Dur dur dur, dondurmacı Rod al yumurtalarını ya, al al, Allah Allah, bizi yiyecek. Aa.
Yumurtalarını almayın.
Tamam tamam tamam, almayacağız. Çabuk bir daha bize gelme, yumurtalarını da koyma bizim kapımıza ya. Aa, ay! Ay!
Ben onun küçük yumurtasını aldım.
Ne? Ne yaptın? Yumurtasını mı almıştın 3 tane? Ya gelirse? Aa, şimdi ya gelirse bize bir şey yapar yine ya. Ne yaptın sen? Neden aldın? Hadi ona geri verelim. Hadi geri verelim, çağıralım. Çağıralım mı, geri verelim? Bence açmayın açmayın çocuklar, açmayın. Açtın mı? Eyvah, sen de mi açtın bakayım? İnanmıyorum, neden açtınız çocuklar? Aa, onun içinden oyuncak mı çıkıyor? Ay ben de merak ettim ya, bakalım ne çıkıyormuş. Aa, ne çıktı içine bakalım. Hadi kır bakalım, içinde küçük oyuncak mı çıkıyor? Bakayım ne çıktı? Aa, oyuncak çıkmadı mı? Aa, bu nasıl sürpriz yumurtalarmış arkadaşlar? Aa, neden yediniz ya, sihirliyse ne yapacağız?
Aa, sihirli olabilir çocuklar, size demedim mi ben başkasının yiyeceklerini yemeyin diye. Eyvah eyvah, ne yapacağız şimdi?
Aa, kimler geliyor böyle? <laughs> İnanmıyorum, çarptılar. <laughs> Hadi bakalım. Oğlum şimdi kim kime çarpacak ya? Çok merak ediyorum. Asel'e kemer takılmadı ya. İnşallah başını çarpmaz falan falan. Aha. <laughs> Gitti kafa. Kıyamam ya. Çok acımıştır şimdi. Çocuklar dikkat edin. Dikkat edin ya. Ay çarpacak yine. Eyvah. Hadi bay bay. Hadi Asel bay bay. Hadi bakalım. Abla da yardımcı oluyor. Kaldıydı orada. Hadi bakalım. Ha? <laughs> Kimse kimseye çarpmıyor arkadaşlar. Kimse yok bizden başka. Gelen yok niyeyse. Ha, bugün hafta içi, hafta sonu çok kalabalık oluyor. Evet. Tıklım tıklım oluyor arkadaşlar burası. Hafta içi ama böyle boş oluyor. Çok güzel. <laughs> Kimse kimseye çarpmıyor. Bakalım. Ay çarptılar şimdi hafiften. Ha. Hadi bakalım. Hadi bakalım düdüt düdüt sürsünler. Düt düt. Aha kafa gitti. Kafa gitti. <laughs> Asel'in kafası çarptı. Ay çok çarpıyorlar bak bak, yaramazlık yapıyorlar bunlar. İnanmıyorum ya. Vay. <laughs> Abileri çarptı. Ay. Kemeri çıkarttı. Vay vay vay. Kemeri herhalde sıktı mı onu, ne yaptıysa. Vay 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 vay.
Hadi koş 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk, bize kalmadı. Çabuk çabuk çabuk. Ay çabuk çabuk çabuk. Hello Neighbor hepsini aldı çabuk. Hadi bakalım. Koş. Yiğit koş hızlı. Hadi bakalım.
Uyu uyu nereye kadar arkadaş yahu? Allah Allah, karnım çok acıktı, bu ne ya? Ben gideyim de yiyecek bir şeyler arayayım ya, bu ne ya? Aa, hiçbir şey yok mu ne ya? Ben acıkınca da pek sinirli oluyorum ya. Nereye gitsem ki, mutfakta neredeydi ya? Aa, hiçbir şey yok mu ya? Canım çok acıktı, bu ne ya? Karnım kazınıyor resmen. Bana bir yiyecek. Çabuk bana yiyecek getirin çabuk. Çok sinirliyim ben ya. Mutfak nerede ki? Gidin bir mutfağa ben. Ne oluyor? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bir teker teker anlatın. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Teker teker anlatın. Ne oldu söyle. Söyle. Ha söyle bakalım.
Rüyamızda balık gördüm.
Aa, rüyanızda balık mı gördünüz?
Eve geldi.
Nasıl? Nasıl bir balıktı?
Eve geldi.
Nasıl?
Kırmızı renk.
Aa! Nasıl bir balıktı? Büyük mü?
Evet.
Aa, şişko muydu bir de?
Evet, köpek boyu.
Allah Allah! Ben de dün öyle bir rüya gördüm ya.
Köpek boyuydu. Şişmandı, şişmandı, büyük.
Nasıl büyüktü? Öyle göbeği falan da mı vardı kocaman?
Büyük.
Şişkoydu bir de.
Evet.
Allah Allah, merak ettim. O nasıl balıkmış? Hadi gel arayalım.
Hadi.
Hadi gel arayalım. Hadi hadi arayalım bakalım. Aa, hani burada var mı? Yok mu orada? Aa, orada yokmuş. Hadi bak camdan bak. Aa, camda da yok. Orada da mı yokmuş?
O zaman o da var.
Perdenin arkasında da mı yokmuş? Aa, bu yatakta da yok. Aa, bu yatak ama böyle değildi ya. Bu böyle bir acayip, sanki üstünde biri yatmış gibi. Değil mi? Aa, nerede acaba ya?
Kim yapmış bu ya?
Aa, bilmiyorum ki.
Ortaya bir işi yap.
Aa, olabilir. Kim yatmış acaba?
Bilmem.
Aa, gel bakalım. Nerede ki bu ya? Bu ne? Aa, o ne ses öyle ya? Siz de duydunuz mu?
Anne, anne, o bayağı ayak mı gerçekti?
Nasıl?
Değildi. Evde dolaşıyordu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne diyorsun? Evde mi dolaşıyordu? Nasıl yani? Ben niye görmedim? Nasıl dolaşıyor diyor? Allah Allah, öyle mi? Sen de mi öyle düşünüyorsun? O zaman gel arayalım bakalım. Aa, Allah Allah ya, nerede olabilir ki? Gerçek diyorsun sen bir de. Aa, şuraya bakalım mı? Aa, hadi gel buraya bakalım. Aa, gerçek mi? Bakalım burada var mı? Nerede? Hayır, hayır ne? Hayır, orada yok bir şey. Hayır, o süpürge. Aa, hani burada yok çocuklar. Hadi gelin bakalım. Hadi gel bakalım.
Değil mi?
Aa, burada yok. Aa, banyoya bakalım. Hayır, banyoda da yokmuş. Aa, peki nerede çocuklar?
Senin odanda
Yok ya.
Dur bakalım mutfakta mı acaba? Aa, mutfakta da yok. Mutfağımızda da yok. Aa, burada da yok ya. Bu nerede ki dediğin balık? Büyük müydü ki? Çok büyüktü.
Küçüktü.
Küçük müydü? Nasıl küçüktü yani?
Şu kadardı bak.
Aa.
Bu
Çok acıktı karnım ya. Bunların mutfağı da neredeymiş ki? Hiçbir şey de yokmuş ya. Burada mı uyusam ne yapsam ki? Yatakta güzel gözüküyor yahu. Aa, şurada mı uyusam? Nerede yapsam ben ya? Yemek de yok. Çok acıktım ve çok sinirliyim.
kadar bu bayı.
Aa, aa, nasıl ya? Dedikleriniz gerçekmiş. Çocuklar bu bizi görmüyor galiba ya. Bu nasıl bir balık böyle ya? Kocaman. Ay üstünüze geliyor. Gel. Geri gel. Geri gel. Bu bizi yer ya. Aa, bu bizi yer. Ay bu nasıl bir balık ya? Aa. Ne yapıyorsunuz ya? Balığın yanına niye gidiyorsunuz siz? Yer sizi, bak nasıl kötü kötü bakıyor size ya. Geç bu tarafa geç. Geç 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 geç. Ne yaptın siz onun yanına niye giriyorsunuz?
Ben bu bayı kovayım.
Ne diyorsun? Nasıl kovalayacağız ya bunu biz? Bu bizi kovalar vallahi. Gel gel.
Var.
Gel gel, kapıları açık tutalım da böyle kendi kendine gider belki. Gel. Gel, önünde durma ya. Yiyecek bizi şimdi bu. <gasps> Şuna bakın ya. Peşimizden mi geliyor bu? Ne yapıyorsa böyle. Aa, hadi gelin kapıyı açalım çocuklar. Bu bize doğru geliyor ya. Hadi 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 gel. Kapıyı aç. Hadi aç da çıksın. Aa, geliyor galiba ya. Hadi kapıyı aç. Hadi kapıyı aç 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 aç. Hadi gelsin. Hadi git sen de. Hadi çabuk git. Gidiyor. Aa, git.